Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Size uzun zamandır aldığım yazmaları tanıtacağımı söylemiştim ve bugün de bunlarla ilgili bir video çekeceğim. Birkaç tane daha almıştım demiştim bir önceki videolarımda da zaten. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu yazmaları almıştım. Burada Payidar'ın, Ezgi'nin, Altıneli İpek'in, Kaşmir'in, Misipek, Derinipek, Cenk hepsinin yazmaları var. Bugün sizlere almış olduğum bu yazmaları tanıtacağım. Dokularını, işte desenlerini falan göstermeye çalışacağım. İsterseniz şimdi geçelim. Daha öncesinden böyle Payidar'ın yazmalarını almıştım. Payidar'ın yazmaları gerçekten çok güzel. Ama renkte bazen olan benim istediğim renkler olmadığı için Altıneli İpek'te daha çok renk seçeneği var. Onun için ben beğendiğim renklerden de Altıneli İpek'in yazmalarını aldım. Ve bunları da size dediğim gibi tanıtmak istedim. Burada haki yeşili yazma var. Burada Altıneli İpek'in pembe yazması var. İsterseniz marka marka gideyim. Burada Payidar'ın, önce Payidar'ın yazmalarını göstereyim. İşte burada yeşil var. Burada zümrüt yeşili var. Burada indigo var. Burada bunu yapmıştım. Videosu da var bu modelin. Burada da hardal sarısı var. Böyle pamuksu bir dokusu var. Cenk gibi böyle pamuklu yazma sevenler, yani eskilerin yazması vardır bilirsiniz. Böyle pamuksudur. Payidar'ın yazmaları onlara benziyor. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz Payidar'ın yazmalarını. İşte dediğim gibi renk sıkıntısı olduğu için ben Altıneli İpek'in de yazmalarını aldım. Evet, burada da kiremit rengi var. Bu da Payidar'ın İpek'in yazması. Böyle ne çok ince ne de çok kalın. Böyle işte kapalı olunca birazcık iç göstermemesi yazmaların güzel oluyor. Gördüğünüz gibi bakın böyle dokusu da kalın bir yazma. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabileceğiniz bir marka Payidar markası. Burada bir tane de böyle Ezgi'nin yazmasını aldım. Denemek için almıştım bunu. Bu sayfadaki en pahalı yazma, düz yazmaların içinde tabii Cenk'ten, Reyyan'dan sonra Ezgi'ydi. Bunun yazması da güzel ama pahalı olduğu için yani Almanıza gerek yok. Yani Payidar İpek'in yazmasını aratmıyor. Tabii sizin kendi seçiminiz. Bunun da böyle dokusu böyle bu şekilde. Hani yazması güzel ama Payidar'dan daha pahalı bir yazma. Daha ucuz bir yazma arıyorsanız Payidar İpek'i almanızı tavsiye ederim. Ben burada bir tane Ezgi aldım. Bunu da denemek için almıştım zaten. Eğer siz de böyle araştırıyorsanız benim gibi Ezgi'yi de alıp kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir yazma. Şimdi isterseniz Altıneli İpek'in yazmalarına geçelim. Buradan da yapmış olduklarım da var. Onlar şimdi burada yok. Düz yazmalardan da. Bazı arkadaşlar istemişti, onlara da yaptım. Burada pembe rengi var. İşte burada siyah, burada gri çok güzel. Burada indigo diye geçiyor. Antares de olabilir. Burada da vişne çürüğü diye geçiyor. Renkleri çok güzel. Dokuları da birazcık reyyan gibi dokuları var. Ama dediğim gibi renkleri çok güzel. Böyle çok işte yazma yapıyorsanız, sipariş yapıyorsanız alıp kullanabilirsiniz. İşte tığ oyasına da çok güzel yakışabilecek, iğne oyalarına da yakışabilecek. Basit iğne oyaları tabii, çok ağır iğne oyalarınız varsa biraz daha kalitesine yapmanızı tavsiye ederim. Bunun da böyle işte ne çok ince ne çok kalın, gördüğünüz gibi içini böyle göstermeyen bir yazma çok. Ben Altıneli İpek'in de yazmaları güzel. Fiyatına göre bunları ben 5 liraya almıştım. Yani tuhafiyelerde gördüğünüz gibi üzerinde 8 lira yazıyor. En ucuz 8 liraya alabilirsiniz. Altıneliipek.com'dan alıyorum yazmalarımı ve de çok memnun kalıyorum. Yazında bir arkadaşa alışveriş yaptık. O zaman da tabii çok yazma aldığım için bu desenli yazmalar çok hoşuma gitti. Bu desenli yazmaları da almak istedim. Bunlar da yeni çıkmış derin ipek, mis ipek diye. Desenleri çok güzel, harika. Böyle siyahın üzerine sarı, gördüğünüz gibi çok güzel deseni var. Dokusu da güzel, böyle pamuksu bir dokusu var. Böyle düz yazmaya göre desenli yazmanın ince olması çok şey olmuyor çünkü desenli olunca çok iç göstermiyor. Böyle birazcık ince ama güzel. Markası da dediğim gibi Derin İpek. Bu da alınıp yapılabilecek bir yazma. Bu da 5 liraydı. Burada da mis ipek var.
Bu da sarının üzerine desenleri olan bir yazma. Böyle, evet, bu da çok güzel. Bu da misipek dediğim gibi. Bu birazcık derin ipek payidarın dokusunda. Misipek'te birazcık reyyanın dokusunda bir yazma. Ama desenleri dediğim gibi güzel. Bu da dediğim gibi misipek ipeğin yazması. Aslında kamerada birazcık rengi soluk çıkıyor. Böyle sarı daha koyu bir sarı. Gerçekten çok güzel yazmalar. İnternetten alışveriş yapmaya çekinmeyebilirsiniz. Ben yazmalarımı sürekli bu siteden alıyorum ve de çok memnun kalıyorum. Dışarıdan işte çok para vermektense oradan hemen hemen yarısı fiyatına yazmayı almış oluyorsunuz. Bu da Cenk'in yazması. Bir tane araya Cenk koyalım. Bu da çok güzel bir model. Cenk'in yazmaları zaten güzel. Ama ben Cenk'in düz yazmaları çok ince geliyor bana. Onun için düz yazmada Cenk'i çok sevmiyorum. Çünkü dediğim gibi çok böyle içini gösteriyor. Desenli de çok güzel ama düz yazmalarında Cenk'i ben tercih etmemeye çalışıyorum. Çünkü üzerine bir de ağır bir oya yaptığımızda böyle çok hafif olduğu için oya ağır kalmış oluyor. Yani böyle aşağıya doğru sarkıyor gibi geliyor bana yazma. Onun için düz yazmada ben genelde Cenk kullanmamaya çalışıyorum. Tabii bazen arkadaşlar isteyince Cenk de yapıyorum ama ben kendim kullanmıyorum. Burada da İthal Kaşmir'in yazması var. Bunu da yazın almıştım. Deseni çok güzel. Kaşmir'in de düz yazmaları gayet kalın oluyor. Ama desenli yazması çok güzel. Kaşmir'in de düz yazmalarını yapmamaya çalışıyorum. O da çok aşırı kalın çünkü. Ama bu desenli yazmasına bayıldım. Desenleri falan harika. Çok güzel, böyle eşarp gibi duran çok güzel bir yazma. Dediğim gibi bu siparişlerimi sizlere uzun zamandır anlatmak istiyordum. Ben çok dışarıya böyle siparişle iğne oyası yapmıyorum. Böyle kırmadığım arkadaşlarım olursa onlara yapmaya çalışıyorum ve onlara da böyle işte beğendiğim, sevdiğim kalitedeki yazmalara yapmaya çalışıyorum. Onun için buradaki yazmalara gönül rahatlığıyla iğne oyası yapabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki en favorim Payidar'ın yazmaları. Gerçekten böyle işte eskinin bilirsiniz bu pamuksu yazmaları dediğimiz yazmalar tarzında. Altın eli birazcık reyyanı andırıyor. Ama işte kalınlığı falan işte kapalı bayanlar için gayet güzel bir yazma.
Bunların da fiyat olarak eğer dışarıya sipariş yapıyorsanız, işte yazmasını falan kendiniz alıyorsanız gerçekten işte dışarıdan tuhafiyeden iki katı para verip almaktansa bu siteden yazmalarınızı alabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Desen kartelası da çok güzel. Oraya açıyorsunuz ve bir sürü desen var. Hangisini istiyorsanız onu alabilirsiniz. İşte 5 liradan başlayıp 12-13 liraya kadar yazma fiyatları çıkıyor. Bunlar da dediğim gibi daha önceden hiç yapmadığım yazmalardı. Bu Mis İpek'in yazması, eğer almak isterseniz. Bu da derin ipeğin yazması. Derin ipeğin yazması birazcık payidarı andırıyor. Mis ipeğin yazması da reyyanı andırıyor kalite olarak. İşte bu benim bugünlük söylemek istediğim sizlere bu kadar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.